Selamlar dostlar, size sile sağlam arkadaşlar. Tek atan sile yapacağım. Yani böyle vurdum tek yiyecek. İkinci bir hit atmayacağız. Tık yapacağız, ölecekler. Tek E'ye başlayacağım. Şu Ahri'ye dümdüz alacağım abi. Bak bakayım.
The Vastaya have suffered much, but get in my way and you'll suffer more.
Lan uçar başlamış. Uçar başlamış. Manyağa bak. Anladım hocam. İyiymiş start. Oğlum çok fazla vurmuyor mu çar? Bunun ne şimdi attım hasar benim? Ignite girsem ölmüştü ha. Bir Ignite düz vuruş ölmüştü ama teleport daha OP. Şimdi E gelirse zaten keserim. Aa! My bad, my bad, my bad. Tam şey ayarlayamadım ya. Böyle tam kulenin buradan ayarlayamadım abi. Buraya tep atmak zorunda kaldım. Tüh, anasını satayım vallahi bak ya.
Worse beatings in prison.
İşte attık, öldük bir de. Tamam, XP kaybetmeyeyim de. Biraz daha hızlı atmam lazımdı galiba ya. Yemedi. Ya da çarım bekleyip atmamız lazım ama adam 2 olacaktı. O da kötü olurdu. Adam biraz wave kaybedecek mi? Yok. Bir bok olmadı yani. Bok gibi trade oldu. Flash'ımızdan olduk. <laughs> Allah belamızı verecek oyuna işe bak ya bizim. Ne almış o? Ayakkabı almış.
An enemy has been slain.
Ya bir hadi ya. Bir hadi ya.
Tradition is a crutch for the mind.
Burada mı lan? Bana gelmedi mi herif? Bekle lan. Bekle adam. Oğlum herif nereye gitti? Herifi bul lan. Nereye gitti herif? Başka map'e mi geçti? Başka evrende başka yere mi gitti lan? Geçit açıldı falan da ha.
Always stay one step ahead of the law. Once you've seen the truth, you can't keep living the lie.
Adam ne varsa bası. Kes şunu hadi kes. Flash yok. Flash yok hadi lan. Oğlum Shaco geldi, ignite attı bari sen mi yiyeceksin be kardeş ya. Ölürsek oyunumuz bitiyor midde.
After 15 years in the dark, I was illuminated.
Öldük. Hı? Biraz söylüyorsun. Aa, hadi oğlum Kindred bir işe artık ya. Hadi. Oğlum bir işe lan. Ben niye level gel. Abicim. Abi bizim jungle'lar niye böyle TR'dekiler? Allah'ım çıldıracağım. Sabır. Yürüdü gitti herif.
I died many deaths in my sleep.
Salak bu herif ya.
This is nothing.
Şaka gibiler ya TR'dekiler. Tam gerizekalı TR'dekiler. Vallahi gerizekalı. Tam aptal mısın yazıyor bir de.
No more king.
Bir de kendi haklı zannediyor. Allah'ım sabır ya Rabbim ya.
No more mage seeker.
Allah'ım beni koru maymunlardan. Ya Rabbim, Ramazan ayında tek dileğim var. Şu aptallardan koru beni ya.
Ally has been
Aptalsın oğlum sen ya. Harbi aptalsın Kindred ya. Neyse hallederiz. Sorun değil.
I will show them a world without.
Adam herkesten laf yiyor, küfür yiyor. Mute yazıyor ondan sonra. Garip serverler ya. Neyse yapacak bir şey yok. Şimdi taşıyacağım ben bu maymunu. Maymun yine alacak. Nasıl? Lol abi işte. Böyle bir oyun lol. Bir tane aptal gelir takımımıza taşımak zorunda kalırsınız. Seviyorum yani öyle valla. Süper oyun. Kindred'ı taşıyor hadi Apophis. <laughs> Ignite'e geldi mi bunun acaba ya? Geldi değil mi? 5 önce gireceğim ben buna ya. Bu adam 5'te oldu.
I'll show you magic.
İyi vurdum ha. Adam öldü. İkinciye keseriz. İşte adamın şakosu falan var. Gank atıyor. Bizim yok yani. Ay yat aşağı ezik seni. Güzel. Kestik çocuğu. Adamın jungle'ı gelmezse her türlü hallederiz de. Adamın jungle'ı geliyor. Kafamıza ignite atıyor. Vuruyor. Bir şeyler yapıyor. Bizim çocuk geliyor. Yandan yürüyüp devam ediyor. Nereye gittin bir anlayabilsem nereye gitti mesela çocuk ya? Ne oldu? Ne yaptın ya? Penta atmaya falan mı gittin anasını satayım? Uf, mana gelmezse şimdi zor da. Burada bez atmam gerekiyor. Kaç kaç. Jungle diff yiyoruz kaç.
Begs to.
Jungle diff yemedim sezon yok zaten ya.
A mage seeker tried to
Diyorum ki West'teki hesabı Grandmaster'a kasayım diye yayınlara başlayayım diye düşünüyorum. Şimdi ben jungle oynamaktan nefret ediyorum hacı. Ama yani böyle aptallar arkadaşlar her ligde var. Bak abartmıyorum. Her ligde var yani. Jungle bilmiyorlar arkadaşlar yani. Hiçbir serverda bilmiyorlar. Garip şekilde.
I'm a man
Beceremiyorlar yani. Anlamış değilim.
Perhaps I'll this one.
Cidden anlamıyorum. Adam önündeki bedava ahriyi kesmeden yürüyüp devam ediyor. Neden? Yani niçin? XP çalıyor mesela. Yani nasıl bir kafa var oğlum çocukta? Aklım almıyor yani hani. Bu kadar aptal olamaz oğlum bir insan evladı bence. Normal değil bir çocuk. Garip bir durum.
Time to crack the upper crust.
Jungle oynayacaksın sürekli. Jungle oynayınca insan sıkılıyor. Hadi git lan XP o sana. Hadi işine hadi hadi. Hadi işine hadi. Ulti geliyor kestim ben seni şimdi de.
Swine and sheep.
Benim de gitti.
Güzel. Taşıyalım abi maymunu. Maymun taşıma gününe hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü menümüzde Kindred maymun taşıyoruz. Kanalımıza hoş geldiniz. Sıkılmadan maymun taşıyoruz bu kanalda. Sabah akşam maymun taşıyoruz. Son maymun abi. Son maymun bükücü. Şunu alınca tek atacağım adamı. Bu
We think
sen hayırdır oğlum? Ağır ulti basıp geliyor ya. Neyse aldım ya, yapacak bir şey yok. Manam bitti arkadaşlar. Yine attı mı? 60 Shaco. Adam vallahi çok şanslı. Kindred salağa çime girerse keser belki. Yok ya. Çocuktan bir bok olmaz. Yok yok acı. Vallahi olmaz yani. Ha, flash atıp kestin mi lan? Aferin lan. Şu Ahri'den kaçıyor ha. Bak Kindred oynuyor, Ahri'den kaçıyor. Ahri'nin ultisi yok. Ben olsam keserdim Ahri'yi. Yani letali var. Çok rahat keser. Ahri gold verecek değil mi? Güzel. Ha işine bak ya. Ping atıyor. Köpeğe bak. Oğlum sana var ya. Sana hiçbir şey vermeyeceğim. Hiç hiç. Vur oğlum Ahri'ye. Vur şu Ahri'ye. Neyi bekliyorsun? Tam aptalsın kardeş sen ya. Gel buraya. Hadi evine köpek seni. Git. Ezik seni. Adam çıkmıyor ya ekranımızdan. Nasıl ama adamın jungle'ı ekranında sürekli. Ekranda Shaco görüyorum. Az önce gördüm şurada, bir daha gördük. Ya vurma bir iki dakika. Ne gitmem lazım ya. Bu kulede var ya. Lan oğlum. Öleyim, yapacak bir şey yok. Gitmem gerekiyor. Wave çok kötü kaldı. Pot alalım mı? Bence Vision Mart tarayıcı alalım. Yok gelirse basarız. Jungle diyoruz kardeş. Top lane ne durumda bilmiyor. TP koyacağım dedim. Wave ittik ya, sıkıntı yok burada. TP koyacağız, devam edeceğiz küçük wave çünkü. Ulti Ahri'nin ultisini alırız. Ahri de güzel tutuyor bizi ya. Çarım var ya. Ahri bota indi galiba. Gözükmüyor. Ejder'de ya. Öldük mü? Hani Ejder'de.
they locked up a boy, but let loose killer.
Ne oluyor lan? Bu ne abi? Herif gelmiyor. Ne yapacağız? Allah Allah, garip durum. Bomba da var burada. Tutamadık mı? Okey. Kalın geldi var, geçemedik. Geliyor galiba Shaco buraya. Adam geçirmedim de. Neyse Shaco geliyor galiba.
Güzel.
How beautiful a world walls.
Tamam iyi abi, süper. Güzel güzel güzel. Bir ulti alabilirsek. Şu ulti alamadığımız için kesemedik adamı. Base atarsa iyi ya. Wave'i tuttuk. Şu an çok iyi durumdayız abi.
Just sowing the seeds of rebellion.
Oğlum bu neymiş ya bu sülük? Sal abicim ya. Allah Allah. Bay bay ya. Herife bak lan. Çıkmıyor oğlum bizden.
True order will be born.
Eziye bak. Burada burada. Abi yanlışa vurduk ama öldü. Oo! Rahatladım ya. Yat lan. Ezik şako. Adam ekranda 10 kere gördüm galiba. Sayamadım yani. Çok çok görüyorum ekranda adamı niyeyse. Ve başka lane kalmadı oyunda. Bitti. Biz kaldık. Çıkmıyor ekranımızdan herif. Neyse devam et devam et. Bot lane durumu ne? İyi, top lane iyi kazanıyor. Tamam. Jungle'ımız yani idare eder. Mid ben fed olduğum için bu çocuk bok da olsa, böyle bizim bok parçası olsa her türlü oynar yani. Çünkü mid'i biziz. Adam şanslı yani.
I must show
Bir bok parçası dahi olsa hiçbir şey bilmese, tuşlara bassa rastgele her türlü öne geçecek. Çünkü mid lane'i yok ediyoruz birebir de. Artı jungle'da yok ediyoruz. 2v1 oynuyoruz yani lane'de. Rakip jungle çok düşüyor her gank'te. Ne oldu erkek? Oğlum adam ne hasar yedi ya. Oğlum ne biçim vurdum herife? Bu ne? Hasar gördünüz mü? Lan! <laughs> Oğlum ya neyse Ahri şakoya kalmış. Neyse 4 mid. Rakip takıma baksana, herkes bana gelmiş. Şaka mı abi? Kuleye koruyor oğlum. Kötü oldu. Çağırma yedik. Yani çıkabilirdi Ahri ultisi alıp aslında ama başta almam gerekiyordu. Geç kaldık. Ya da Shaco ultisi alabilirdik. Slow yedik ki orada. Kes ver abicim. Hadi. Allah cezanı vermeye senin ya. Tristan atlamaz mı oraya? Bard var mı? Yok. Tarayıcı var. Oyna abi. Oyna şuna. Oyna oyna oyna. W'si yok. Bu sahtesi değil mi ya? Gerçeğiymiş. İyi tamam. Shaco da mala bağladı. Güzel. Ahri'ye shutdown vermedik. Güzel. Ahri gold verecek mi acaba? Şu farma vursam var deliririm ya. Ne yapıyor çocuk? Yok normal değil ya. Çocuk cidden normal bir oyuncu değil. Değil mi? Normal oyundanlar oynamıyorum ben bunu. İnsanlar gelmez. Tutsa keseriz belki herkes ya.
Bir şey açacak mı? Açacak değil mi?
No more slums, no more dungeons.
Herife bak.
Rightfully mine. Only sheep need a leader. They can't handle
Ya niye vuruyorsun oğlum saatesin? Ne gitti bu şimdi? Ne gitti bu adam? Neredesin oğlum? Ha, buradaymış. Güzel. Aa, parmağı bir işe yaradığın yok zaten. Ben de bunu alayım kanka. Ya farm alıyorsun ya, ben de bunu alıyorum.
do to they have not done.
Ödeşiyoruz. Maymun seni. Tüm meyve aldı oradan. Neyse. Hiçbir işe yarama kanka, sen boş ver. Sahtesini kes, hatta hasar ettir bana. Embesil. Tit oğlum ya herife. Tam bir gerizekalı oğlum. Adam yararı yok, zararı yani var bir de. Hiç gelmese daha iyi. 1 oynuyorum zaten. 4 vs 1 oynayamıyorum. Bir TP atacağız. Yerine attık galiba.
Their shackles are now my weapon.
Adam bizi ağlatıyor ya. Hareketlere bak. Adam bizi ağlatıyor usta. Neyse. Wave'i tuttuk. Ne bu? Ward mı var? <laughs> Çarp atıyor adam. Oğlum yüzsüz yüzsüz. 100 kere öldü. Yüzsüz hala yüzsüz.
From their cold, dead fists.
Hadi evine git ya. Bir gün alsak daha worth'tü bence. Tit oğlum ya adama. Bak yine XP çalıyor. Bir koyacağım suratına yumruğu şöyle gelişine. Tam bir şey ya.
No more no more queens.
Çık oğlum hayatımdan. Zararlı herif full.
It all ends now.
Oğlum şu midden ya. Git etrafında durma. Hala XP almaya çalışıyor bak. Sabır Allah'ım bana sabır ver ya Rabbim ya. Harbi maymunu buldum buluyoruz ya. Adam XP böyle dilliyor dilliyor böyle almak için yani. Gıdıksız geri zekalı ya. Geliyorum oğlum, geliyorum. Bot değil de yardım edelim. Öldün mü geri zekalı senin? Ultisi ölmüş. Salak seni. Gitmeyeceğim lan.
It will be brother against
Onu anlamadım ben. SHACO nerede? Gelmiyor mu SHACO buraya?
son.
SHACO? Ha, burada yakaladık onu. Yakalım yakalım. 3 2. Of of yat oğlum.
Let's see what you're made of.
Yat ezik seni. Güzel güzel güzel. Duruyor şu an o. Kuduz musun diyor. 500 yere gank attın. İşin bitti senin. 500 yere gank atarsan bana senin içinden geçerim. Bu kadar basit. MC'yi alacağız mı? Alıyorum ya. <clears throat> Alıyorum alıyorum. Dayanamadım. Kuyruk ondan diyor. Aslan parçası. Öyle kemplersen biri yatalak ederler adamı. Aha ne oldu? Vur oğlum. Şakon da şey çok sıkıntı. Hadi oğlum Kindred ultim var oğlum. Ha aferin lan. Bak ne güzel oynuyor, görüyor musunuz Kindred? %20 canlı adamlar karşı iyi oynuyor baya. Biraz fazla oğlum, oynayamıyor çocuk. Neyse çalışması lazım şimdi çocuğun. Şuraya alalım abi. Şuraya alalım acı. Yapı. Rahat duruyor hadi. Arkadaş öldü mü? Aha patladı şey. Güzel. Hiç beklemeden patlıyor adam, ölüyor. Güzel. Shaco nerede acaba? Shaco şako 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 şako. Aha orada. Kral ya vallahi kral. Nereye gidiyor oradan? Red'e de gitmiyor lan. Red'e de git lan bari. O da yok. Bekleyeceğim burada. İlla gideceksin Red'e kardeş. Ne diyorsunuz? Gelirim buraya. Bence buraya gelir. Q'sunu atarsa ağzına sıçtım onun. Hadi oğlum. Q at. Oğlum hadi skatlar falan mı gitti oradan? Bütün pet duruyor burada. Hadi oğlum. Beyzas'a gitten bitti bu arada ya. Herif gelmiyor. Oo usta. Adam direkt salıyor usta. Neyse yapacak bir şey yok. Shaco kardeşimiz gelmiyor. Adam red buff map buff istemiyor mu? Anlamadım bu işi. Hacı bir gel bir buff al ya. Olar mı yani hiç oyunla alakan yok. Yok adam gelmiyor, buff almıyor. Vallahi gelmiyor usta. Bir al. Ready çağır, ready ready hadi. Tam kuduz köpek değil miyiz? Aha. Ha şu gerçeği.
Ally has been slain.
Öldük. Ölmedik. O hız ne? Uçuyor mu?
Legendary.
Uçuyorum lan, bir şey oldu. Uçuyorum lan. Ne diyorsunuz bu işe? Bir şey oldu, uçtum.
Thank you for indulging me.
Uçtum, gördünüz mü? Ne oldu oğlum az önce? Öldüm zannettim. Şu rahat dur hadi. Şaka kesemedik ya.
A shepherd with no flock is just an idiot with a stick.
Aha. Neyse şakayı keseriz. Rahat dur hadi.
Your team has destroyed.
Oh. <laughs> Aa, tek yedi çocuk. Çık diye patladı. Ejder al ejder. Jungle. Bir işe ara ejder ejder. O ejder. Saatesinde atınca almıyormuş ha. Bilmiyordum onu. Güzel güzel. Yavaş ısınıyoruz arkadaşlar. Hep takımın suyu ısınıyor. Ah be neyse. Şey daha alsak iyiymiş. Kaldı öyle. Öyle mi ya bu çara? Böyle campleyen jungle'ları kölem yapıyorum ya. Bunun hası paha biçilemez dostlar. Ne var burada? Geliyorum.
Legendary. An enemy has been slain.
Ne oluyor lan? Ne gitti bu?
An ally has been slain.
Çalaydık ya. Oo. Çalaydık iyiydi ya. Nereye kaçıyor da bu?
Legendary.
Güzel, şaka ölmüş galiba. Bizim item bitti mi? Bitti. Hadi gel buraya. Lan E mi olduğu yere attı çar, gördünüz mü? Ulti bas ulti hadi. Oğlum ne vuruyorum lan? Hasar görüyor musunuz? İğrenç ulti bu arada, biliyor musunuz? İğrenç ulti, iğrenç. Budur şapko seni. Yatalak oldum. <clears throat>
Retreat, consolidate.
Bu da bitti. Güzel. Şimdi bir Rabadon alacağız arkadaşlar. Ama Zhonya almak gerekiyor da Rabadon çıkacağım dümdüz. Vurdum böyle tek yesin ya. O 20 kilo almışım. Yuh.
I must show them there is more to life.
Ya early game çok önemli arkadaşlar. Bak early game'de belli bir snowball kartopu efektini yakalarsanız gerisi su gibi geliyor. Ama early game'iniz kötü geçerse o efekti yakalayamazsınız. İşiniz çok zor. Maçları kazanamazsınız. O yüzden takımımıza bir tane böyle jungle lazım, insan evladı. Olmayınca kafayı yiyebilirsiniz yani.
Enemy has been slain.
Kesiniz oraları. Geliyorum dur. Reis nerede? Gel lan buraya köle. Gel buraya.
Team has
Hadi bakalım aslan parçası seni.
Your team has destroyed.
Oy ne vuruyorum lan? Hasar görüyor musunuz?
Kill.
<laughs> Çok iyi ya.
Has destroyed a
Ya var mı başka adam? Var mı? Bu... Aa, oğlum burada bakar mısınız? Allah aşkına burada bakın. Varım burada bak Allah aşkına gidip öleyim mi ya?
inhibitor.
Yese. Oğlum adam tek yedi lan.
Aha öldük. Yardım et. Anneciğim kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Öldüm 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 öldüm. Öldüm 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 öldüm. Öldüm öldüm öldüm. Yer mi? Abi vursam şunu var ya. Bir şey vurayım lan. R atacak. <laughs> Ignite attı. Ignite attı. Biri beni istiyor. Biri beni istiyor. Dur bakayım. Kim var orada bedava ki? Şaka var. Şako'nun şeyini alalım zaten. Aha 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 aha, aha patlattım. <laughs> Çok iyi. Easy abi. Adamları kudurttuk ya. Ölmüyorum lan. İyi file daha Nami. Jungle diff yazdı baba. Sahip kral XXX Jungle diff yazdı ya. Ulan çocuk var ya. Direkt permaban ya buna böyle. Koyacaksın kafasına bana. Bir derler oynamasın abi. Rezalet gaming ya. 14K vurmuş. Kindred 9x. Boosted diyelim. Kudursun iyice. Abi çok iyi bu deneyim. Tek atıyor. Gördüğünüz gibi. Görüşürüz. Bay bay.